Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmelerle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ukrayna'da bulunan Türk vatandaşlarının tahliyesinde sona gelinirken, Türkiye'nin Odessa Başkonsolosluğu'nun organizasyonuyla Odessa'dan 1400'den fazla kişi Türkiye'ye tahliye edildi. Rusya'nın 24 Şubat'tan bu yana devam eden saldırıları nedeniyle Ukrayna'nın farklı şehirlerinden 13.120 Türk vatandaşı tahliye edildi. Türkiye'nin Odessa Başkonsolosluğu'ndan bugün son tahliye otobüsü Türkiye'ye doğru hareket etti. Harkov'dan gelen Azerbaycan vatandaşı olan Kubat Ajdaroğlu, "Harkov'da durum kötüydü. Uçaklar uçuyordu, bombalar attılar. 3 gece uyuyamadık. Biz Dnipro şehrine kadar geldik. Orada Türk abilerimiz bizi karşıladılar. Bir hafta orada kaldık, Allah razı olsun. Onlar bize çok iyi baktılar. Yeme, içme, yatacak yer ayarladılar. Sonra Türk konsolosluğunun otobüsüyle bizi buraya getirdiler. Dün akşam geldik buraya. Dün burada kaldık. Türk abilerimizden Allah razı olsun. Onların sayesinde Türkiye'ye gidiyoruz. Orada evimiz kaldı, işimiz kaldı. Kaç yıl çalıştım orada. Hepsini orada bıraktık, şimdi dönüyoruz" dedi.